Merhabalar. Bugünkü konumuz arkadaşınızın sizden daha başarılı olmasıyla nasıl baş edersiniz? Be sen ne iş yapıyordun şimdi? Ay pazarlama uzmanıyım anne. Sen benim ne iş yaptığımı mı bilmiyorsun? Şevval teyzenin kızı Elif Nur pazarlama direktörü olmuş. Direktör mü olmuş o? Oha. Beceriksizliklerinizi mazur gösterecek bahaneler üretin.
Elif Nur okumayı da hepinizden önce söktüydü ama.
Ama normal anne, benim disleksim vardı. Ben onun için okumayı sökemedim ki.
Saatleri de hemen öğrendi.
Saatler de o yüzden, o da disleksiyle alakalı. Ben hala karıştırırım 10 geçe 10 kala falan hala söyleyemem sorsan. Ama tamamen bir dahi hastalığı diyorlar bu disleksi için. Einstein'da da varmış. O da yani. Geçmişinizden birini seçip tüm suçu ona yükleyin. Ben çok daha başarılı olabilirdim de İlkokul hocam önümü kesti. Bendeki potansiyeli göremedi. O da eğitim sisteminden kaynaklanıyor. Onun yüzden temelim zayıf kaldı yani. Yoksa ben şimdi almış yürümüştüm. Ne direktörü, CEO olmuştum anne ben. İftiralarınıza yürekten inanın. Ben öyle onun gibi küçük hesaplar yapmayı bilmem ki. Hiç hayatım boyunca bilemedim. Sen de öylesin. Biz neysek oyuz yani.
Aynen. Evet ama 10 bin dolar maaş alıyormuş.
10 bin dolar.
10 bin dolar.
Kirli para. Ben vallahi kirli para diyorum.
Ben bilemiyorum.
Şu kadarcık gözüm yok öyle bir parada. Samimi söylüyorum yani.
Yani
Net mi brüt mü 10 bin? Züğürt tesellilerinizi de iyi belleyin. Ben her şeyin başı sağlık diyen bir insanım bir kere.
kesinlikle öyle.
Sen de? Ha.
Kesinlikle.
Yani azıcık aşım kaygısız başım yani. Daha başarılı olacağım da ne olacak? Direktörlükte falan filan da gözüm yok. Ha bir de Elif Nur ne çeviriyor bilmiyoruz. Ben şuna bakarım. Başımı yastığa koyduğumda içim rahat. Ben bunu istiyorum. Ben bunun için yaşayan bir insanım, anladın mı?
Aynen.
Direktörlük bugün bir şey değil ki yani. Bir şey ifade eden bir şey değil.
Aynen.
Yani işte annem bunu anlamıyor. Bunu anlamıyor yani.
Anneler işte onlar daha farklı bakıyorlar ya.
Anne istiyor ki direktörüm, ne var direktörlükte? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aynen.
Aynen. Hı.